Bu akşamki misafirimiz, şöyle farları da açayım belli olsun. iki bin yirmi bir model Skoda Superb Prestige. Bakın Amerikan parkları açtık bu şekilde. Çok şık oldu. Onun dışında birçok özellik açtık. Sırayla anlatmaya çalışacağım. Aracın garantisini etkilemeyen orijinal özellikler. Şimdi tek kilit değil, çift kilitte kornalı uyarı yaptık. Bakın bunda ekrandan kapatılamadığı için çift kilitte yapıyoruz. Zaten daha güzeli bu. Yani tek kilitlediğinizde ötmüyor. İkinci basışta öttüğü için istediğinizde kullanırsınız. Akabinde alarmı göstereceğim. İşte araç kilitliyken birisi camı kırıp kapıyı açarsa ya da işte maymuncukla kapıyı zorlayıp açarsa korna ve dörtlerine uyarı verecek. O da pasif alarm anlamında güzel bir özellik. Üstad, söndüyse kapıyı içeriden açabilir misin sana zahmet? O taraf açık mı bilmiyorum kapı ama. Tamam. Bakın. Aracımız korna ve dörtlerle uyarı verdi. Kapıyı yine açalım sana zahmet. Şu arka kapıyı göstereyim. Çok güzel. Bakın normalde hatta şey mi yapsam, farı sıfıra alsak da yanacak. Açalım kapıyı. Bakın kapı açtığımız tarafın şu sinyali yanıyor. Şimdi daha belli oldu. Kapat abi. Bakın ben de bu tarafa açayım. Bu çok güzel bir özellik. Zaten ilk Superb'ı açmıştık. Bu yeni sinyallerde de çok güzel oldu. Yani aracı istop ettiniz, iniyorsunuz. Hangi tarafta inerseniz inin, ister yolcu ister işte ön arka şoför fark etmez. Açılan tarafın sinyali yanıyor. Birisi gelip işte hızlıca geçerken kapınıza çarpmasın diye güzel bir özellik. Başka ne yaptık? Normalde şu gündüz vakti arka stoplar yanmıyordu. Onları da yanar hale getirdik. Yani akşam zaten yanıyor ama gündüz de yanması arkadan çarpmaları önlemek adına güzel bir özellik. Abi sana zahmet bir selektör sisi gösterelim. O da hoş oldu buna. Yap abi selektörünü. Çoklu çoklu. Bu da selektörde sislerin çakması, şimşek efekti. Şimdi bakalım binerken yaptı mı? Koltuğu ileri getirdi mi? Bakın şimdi istop edelim abi. Bakın koltuk geri çekiliyor. Bu şekilde kolay iniş sağladı. Araca binip çalıştırınca da koltuk beş santim ileri gelerek kendi yerini alıyor. Arkadaşlar bu hafızalı koltuk olan Superb'lerde açabiliyoruz. Hepsi de desteklemiyor. Biraz zor açılan bir özellik. Yani bir saattir ona uğraşıyoruz. Bazen açtıktan sonra beklemek gerekiyor falan. Şimdi aracın içinden de birkaç şey göstereyim. Anahtar sende mi usta? İçinde, tamam. Şimdi araç gerçekten çok şık ama şu kadranı göstereyim. Bu arada şu ee, gösterebilirsem yarım kontakta mı yapıyor? Şöyle bakın. Kalp atışı start stop da yaptık şuraya. Şöyle odaklayayım. Aynen. Normalde yoktu bu. Şimdi başka o küçük bir özellik ama kadranı değiştirdik. Normalde iki yüz kırk mıydı, iki yüz altmış mıydı üstad? Hatırlıyor musun? iki yüz altmıştı. Biz bunu iki yüz seksen yaptık. Taksimatlı yaptık. Şu ara taksimatlar da var ama daha güzeli gördüğünüz gibi vadi temalı. Kimilerinde karbon oluyor. Karbon tema veya vadi temalı yaptık. Ve şu ambiyans ışıkları göstereyim.
Bakın ambiyans aydınlatmasında on ışık vardı. Biz Passat Highline'larda, Elegance'larda otuza çıkarıyorduk ama bunlarda olmuyordu. Ve bunda da olduğunu gördük. Yani yeni araçlarda, demek ki iki bin yirmi ya da yirmi bir üstü Superb'lerde. Şöyle değiştireyim bakın. Hem kapıları yaptık. Şöyle değiştireyim farklı renkler. Hem kadranı yaptık. Tabii kadranında şu yeni tema olduğu için arka komple değişiyor. Çok daha şık bir görüntü oldu. Şu karın içerisine küçük bir nüans ama ışığın içine gündüz farı açma kapama getirdik. Bu da diyelim aracın içinde otururken ışık belli olmasını istiyorsanız şu farı sıfıra alıp göstereyim. Bakın gündüz farını kapattığımda kapılar da kapandı. Şu dışarıdan göstereyim. Açayım. Bakın farlar açıldı. Ambiyanslar da açıldı. Arka stoplar da açılıp kapanıyor bu şeyle beraber. Ee, şimdi karın içinde başka şu bizi çok uğraştıran ama enfes özellik. Kolay iniş biniş, easy entry diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bakın sürücü tarafında aracı istop ettiğimde e, tam kapımı açıyorum. beş santim geri çekiliyor. Rahat iniyorum. Zaten büyük araba ama bu daha konfor sağlıyor. Bu da güzel bir özellik. Şimdi çok özellik olunca unutuyorum ama yapabilirsem şurada, evet şurada bir basit ama ek yakıt diye bir şey getirdik. İşte otuz beş litre, yani şu depoyu görüyorsunuz. Boş alanı gösteriyor. Yani otuz beş litre alırsanız dolacak anlamına geliyor. Ve tabii yeni nesil olduğu için ne yaptık? Flash disk şurada Type-C var. Görüyorsunuz. Şu torpidonun içinde de normal U S B var. Normal U S B taktık buraya. Seçim diyorum. Videolar. Şuradan bir tane ne seçelim? Çocuklar için bir şey çıktı ama. Şimdi bu normalde izletiyor. Hareket edince duruyordu. Şöyle göstereyim size. Bakın. Farlarımı da açayım ki biraz belli olsun hareketim. Hareket etmeme rağmen durmuyor. Bunu tabii yolcular için yapıyoruz. Şoför için değil. Ama büyük bir konfor yani. Uzun yola giderken size çok büyük kolaylık sağlıyor. Ee, çok önemli bir özellik daha. Tabii çok olunca insan saymakta da zorlanıyor. Bakın araç çalışırken normalde kumandayı kullanamazsınız. Bakın. Bakın artık hatta kilitleyeyim. İkinci kilitte kornayı da duyun. Ne işe yarar? Ne bileyim, hava sıcaktır, araç çalışıyordur, çocuklar içeride. Klimayı kapatmadan markete gidip geleceksinizdir. Aracı kilitlersiniz, gider gelirsiniz gibi. Şöyle aracımı istop edeyim. Abi söylemediğim bir şey kaldı mı ya? Ha, gaz tepkisi artışı yaptık. Evet, o da şimdi bu iki bin on beş ve üstü Superb'de. Bu arada bakın kapıyı açtım, koltuk geri çekildi. Gaz tepkisi artışı da yaptık.
Ee, vallahi söylemedim bir şey kalmadı. Kaldı mı abi?
Yok, kalmadı.
Vallahi sanki vardır ama neyse, onu da artık broşür isterler.
Yok.
Üstad en çok hoşuna giden özellik hangisi?
Hepsi.
Bir tane iki tane söyle ama.
Gaz tepkisi de daha işte deneyeceğiz bakalım.
Deneyeceksin onu. Özellikle yokuşta fark ediyor arkadaşlar.
Evet.
Vites geçişleri daha kararlı hale geliyor. Beygir yükseltme değildir. Gaz pedal hassasiyetinin daha tepkisinin, tepkiselliğinin artırılmasıdır. İkinciyi sorayım abi.
Şey, selektör de var.
Selektörsüz. Ya video oynatma yaptık, ambiyans yaptık. <laughs> Peki, hayırlı olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abimiz de Lüleburgaz'dan geldi. Onun şimdi Duster'ını özellikle açacağız. Arkadaşlar biz Ankara Balgat Çankaya'dayız ama Türkiye geneli yirmi beş ilde şubemiz var. Ee, bu, bu markaları çalışıyoruz. Diğerlerini çalışmıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçlarda elliye yakın model açıyoruz.